Evet, herkese merhaba. Bugün sizlere tereyağlı Karaköy poğaçası tarifiyle geldim. İsterseniz hemen malzemeleri atmaya başlayalım. Bir adet toz mayamı hamur yoğurma kabıma aldım. iki yemek kaşığı şekerimi ilave ettim. bir çay bardağı ılık sütümü koydum. Güzelce karıştırıyorum. iki adet yumurtam var. Bir adet yumurta sarısını üzeri için ayırıyorum. Yumurtamı ekliyorum. bir tatlı kaşığı tuzumu ekledim. bir çay bardağı sıvı yağ. Güzelce karıştırıyorum yine. iki yüz elli gram oda sıcaklığında tereyağımı ekledim ve beş su bardağına yakın unumu ilave edip güzel güzel yoğurmaya başlıyorum. Hamurumu güzelce yoğurdum. Şimdi üzerini temiz, temiz bir bez örtüp yirmi dakika dinlenmeye bırakıyorum. Hamurum mayalandı. Şimdi küçük küçük mandalina şeklinde yuvarlaklar yapacağım. Poğaçalarıma şekil verme işlemim tamam. Şimdi bu şekilde yirmi dakika tepsi mayası vereceğim. Mayalanan poğaçalarımın üzerine yumurta sarısını gezdiriyorum. Şimdi bir çatal yardımı ile şekiller veriyorum. Hepsine aynı işlemi uyguluyorum. Fırınımı iki yüz dereceye açıyorum. Isıtıyorum bu arada. Evet. Poğaçalarımı şimdi fırına gönderiyorum. Görmüş olduğunuz gibi poğaçalarım fırından çıktı. Gerçekten o kadar güzel kokuyorlar ki size kokusunu anlatamam. Tereyağı kokusu buram buram geliyor. Sizler de gönül rahatlığı ile bu tarifimi deneyebilirsiniz. Şimdiden deneyecek olan herkesin eline emeğine sağlık. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.